Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır hile programı yapmıyordum. Kanalımın aktifliği düşmüştü. Zaten önceki videolarımın yorumlarına bakarak anlayabilirsiniz ki yaptığım programlar çalışıyor sıkıntısız. Programa ulaşmak için önce MTGet programını kurmanız gerekiyor. Öncelikle yani genel sıkıntı bunu kuramayanlar. Öncelikle size bu nasıl kurulacağını anlatacağım. Kendime böyle Steam hilesi diye site açtım. Buradan Wi-Fi aç bölümüne girin. Burada hemen indir var. Eğer AdBlock varsa, mesela şu an AdBlock aktif ettim. İndirme butonu görünmez. Eğer AdBlock'un aktifse AdBlock'u kapatın. Zaten bu bağlantıyı videonun altında bulabileceksiniz. Hemen indir butonuna tıklayarak MTGet programımızı indiriyoruz. Evet, programımızı açıyoruz. Arkadaşlar kurarken şuradaki tikleri kaldırmamanız gerekiyor. Yoksa programda transfer bölümünde, daha sonra göstereceğim yeri transfer bölümünde program gözükmüyor. Devam deyip programı kuruyoruz. Bunlara evet diyoruz. Zaten direkt kuruldu ve transfer bölümü açıldı. Wifi hack programına çift tıklayın. Evet, hilemiz açılıyor. İlk olarak böyle bir ekran karşılıyor bizi. Şu an Access Point'te Wi-Fi adları ve burada sinyalin yüzde kaç çektiğini gösteriyor. Tara diyerek şu an Wi-Fi ağlarını tarıyor. Evet, çevremizdeki Wi-Fi ağlarını bize buldu. Burada isimler, burada da yüzde kaç çektiğini yazıyor. See password diyerek şifreleri göster tıklıyoruz ve bize şifreleri buluyor. Evet, şifreleri buldu. Genelde buluyor ama mesela burada bir tanesinin şifresini bulmamış. Mesela Temkur ağının şifresi Temkur 99, Hazarnet'in 1'den 9'a kadar 2 tane Q. Dede Zade'nin Asla Dede yazmış. Arif'in Arif Arif 1 2 3 yazmış. Tekrar sıçan diyerek yeni ağları da tekrar taratabilirsiniz. Şu an kapalı olarak bağlandığım için şifreleri deneme şansım yok. Zaten önceki videolarımda dediğim gibi yorumlara bakarak tüm programların çalıştığını kanıt oradadır. Sıklıkla yeni program yürütmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olabilirsiniz.